Evet arkadaşlar, bir videomda karşınızdayım. Şu an birkaç soru var. Aslında soru değil de sorular ve yapılacaklar yazdım. Aslında sorular derken duyuru gibi bir şey. Evet, boş ver. Öyle işte, ben hazırladım birkaç şey. Söyleyeceklerim var. Onları söyleyeyim bugün burada. Söyleyeyim ve videoyu bitirelim. Bu değil ya. Nerede benim o şeyler? Şuralarda olması lazım. Heh, evet. Sorular ve yapılacaklar. Kanal alalım. Yapılacak. Az video gelme sebebi arkadaşlar, ne diyeyim, çok misafir geliyor. Her videomda çok söylüyorum bu soruları. Bıkmış olabilirsin. Yazda neden video gelmedi? Şimdi cami vardı. Söyleyeyim. Skype adresim. Ha, ben o adam 80 yazdım sana. Black Flag serisine devam mı? Güzel soru. Devam et. Evet, devam, devam, devam. Oylamalar devam mı? Bu oylama derken Call of Duty ile Black Ops arasındaki Vegas ikinci bölümde dediğim oylama arkadaşlar. O artık yok, artık devam ediyor. Devam mı? Burada 6 kere 6 36 babam bıyığı yolda kaldı yazmışım. Burada ayıklamışım ki espri. En üst kanaldan mı? Hiç görmediniz onu. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Unutun, unutun, unutun. Osman gitti mi? Şimdi gitmedi. İletişim fazla kuramıyoruz. Bilim serisi yapma. Bu nedir? <laughs> Ya arkadaşlar, evde deneyler gibi bir seri çekeceğim, onun gibi bir şey. Öyle işte. Bir saniye, bir şey unutmuşum. Neydi o ya? Unutmuşum arkadaşlar.
Sayfa açıldım. Arkadaşlar bu sayfa Facebook sayfamda açtık. Minecraft, bir dakika. Arda Arda Minecraft. Ay, Minecraft fotoğrafı olacak. Arkadaşlar yeni sayfa açıldı. Bu sayfanın sahibi Osman'la ben. Bu kadar kolay. Açıldı. İşte açıldı lan işte böyle bir şey var mı? Söylemek gerekirse Assassin's Creed 3 çekeceğim. Şimdi sonra tamamen gözden çıkarttık. Yok, çıkarttık. Boşver. Neden? Yok, gelmiyor.